Merhaba değerli arkadaşlarım. Artan madde problemleriyle sabit oranlar kanunundaki artan madde problemleriyle birlikteyiz. Artan madde problemleri çözülürken değerli arkadaşlarım kütlece birleşme oranı ile verilen maddelerin katlarına bakılır. Katı küçük olan, katı küçük olan madde biter, yani sınırlayıcı bileşendir. İşlem sınırlayıcı bileşenin katına göre yapılır değerli arkadaşlarım. Şimdi soru çözelim. X iki Y üç bileşiğinin kütlece birleşme oranı üç bölü dörtmüş. Diyor ki on iki gram X ile sekiz gram Y'nin tepkimesiyle ilgili işte soruları cevaplayınız diyor. Hemen cevaplayalım. Şimdi elimde on iki gram arkadaşlarım X var. sekiz gram da Y var. Bakıyorum arkadaşlar hangisinin katı daha küçük. Bakınız şurası dört kat, şurası iki kat. Burada arkadaşlar katı küçük olana göre harcama yaparız. Yani tepkimede kullanırız. Hemen bakalım o zaman biz neye göre yapacağız? Özür diliyorum. Y'ye göre işlem yapacağız. Katı küçük olan Y. O zaman Y'den sekiz gram harcıyorsam X'ten de üçün iki katını harcayacağım. Yani altı gram X harcanır. Peki en fazla kaç bileşik, gram bileşik oluşur diyor. X'ten altı gram harcadık arkadaşlar. Y'den ise sekiz gram harcadık. Kullandık yani. Toplam on dört gram bileşik oluşur. Hangi maddeden kaç gram artar diyor. X'in arkadaşlar altı gramını kullandık sadece. on ikiden altı çıktı. altı gram X artar. Sınırlayıcı bileşen hangi maddedir diyor. Sınırlayıcı bileşen katı küçük olandır veya tamamı harcanandır. O zaman hangisi olacak? Y maddemiz olacak arkadaşlar. Evet, bir başka soruyla devam edelim. X Y bileşiğinde arkadaşlarım X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı beş bölü ikiymiş arkadaşlar. otuz beş gram bileşik elde etmek için eşit kütlede X ve Y kullanılarak tepkime tam verim ile gerçekleştiriliyor. Tam verimli tepkimede arkadaşlar bir maddeden artan olabilir. Buna göre hangi elementten kaç gram artar diyor. Demek ki birinden artan olacakmış. Hemen bakalım. X Y bileşiği için arkadaşlar şöyle yazacak olursak, özür diliyorum şuraya yazalım.
X artı Y X Y bileşiğini oluşturacak değerli arkadaşlarım. Burada hangi orana göre gerçekleşiyor bakalım. Tepkime anında beş K X kullanıyorsam beş K gram, iki K gram Y kullanıyorum ve yedi K arkadaşlar X Y oluşturuyorum. Diyor ki otuz beş gram bileşik elde edebilmek için diyor X ve Y kullanılarak tepkime tam verimle gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar eşit kütlede kullanılıyor diyorsa bakınız şöyle yapacağız. Başlangıçta şurası tepkime anı arkadaşlar. Şu kullandığım kısımlar tepkime anıdır. Başlangıçta demek ki ne kadar varmış onu düşüneceğim. Başta. O zaman bakalım. Şimdi değerli arkadaşlarım burada ben her ikisinden de iki K gram alırsam başlangıçta iki K gram alıp beş K gram harcayamam. O yüzden ne yapmalıyım? Burada kütlesi büyük olana göre almalıyım. Az önce katı küçük olana göre alıyorduk. Şu an ise ne yapmam gerekiyor? Kütlesi büyük olana göre işlem yapmam gerekiyor. Harcama yapmam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? beş K'ya ne yapmam lazım başlangıçta? beş K Y almam lazım. Sonra arkadaşlar beş K'dan beş K harcadım. Y'den de iki K harcadım. yedi K'da X Y'den oluştu. Son duruma bakalım. Başlangıçta beş K X vardı. beş K kullandım sıfır. beş K'dan iki K kullandım. üç K kaldı. Toplam işte ne kadar X Y oluşuyormuş? yedi K. Bakalım yedi K'da otuz beşe eşit arkadaşlar. Buradan K'mız beş gram oluyor. Bu K'yı gidip buraya yazarsak üç çarpı K eşittir üç çarpı on beşten on beş gram Y artar deriz. Evet, bir başka soruyla devam edelim. doksan altı gram magnezyum katısıyla otuz iki gram oksijen tepkimeye girdiğinde kaç gram magnezyum oksit bileşiği oluşur diyor arkadaşlar. Öncelikle kütlece birleşme oranını bulalım. Magnezyum oksit dediğine göre değerli arkadaşlarım M magnezyum bölü M oksijen eşittir. Magnezyumumuzun kütlesi arkadaşlar, yani bir magnezyumla bir oksijen girdiği için bir çarpı yirmi dört bölü bir çarpı on altı dediğimizde her iki tarafı sekize bölersek arkadaşlar kütlece birleşme oranını üç bölü iki olarak buluruz. Yani M magnezyum bölü M oksijen üç bölü ikiymiş. Peki benim elimde ne kadar magnezyum var? doksan altı gram. otuz iki gram da oksijen var. Katlarına bakalım arkadaşlar. Böyle verdiğimde katı küçük olana göre harcama yapacağız, kullanacağız tepkimede. Burası arkadaşlar bakın ikinin on altı katı. Şurası ise ikinin otuz iki katı. O zaman katı küçük olan arkadaşlar oksijen olduğu için oksijene göre harcama yapacağız. Her ikisinden de on altı katı harcayacağız. Oksijenden zaten otuz iki harcıyoruz. on altı katı. üçün, şu üçün de on altı katını harcayacak olursak arkadaşlarım kırk sekiz gram, özür diliyorum şöyle yazalım. kırk sekiz gram magnezyum tepkimede kullanılır. Buna göre ne kadar oluşacağını bulmak için ne yapacağız? Her ikisinden kullandıklarımızı toplayacağız. kırk sekiz artı otuz ikiden seksen gram magnezyum oksit oluşur diyoruz. Evet, bir başka soruyla devam edelim. kırk gram A ile kırk sekiz gram Y elementi tam verimli tepkimeye girdiğinde A Y üç bileşiği oluşuyormuş. Tepkime sonucunda artan olmaması için hangi maddeden kaç gram eklenmelidir diyor. Şimdi hemen kütlece birleşme oranını yazalım. A bölü M A bölü M Y eşittir kırk bölü, tabii ki kırk bölü kırk sekiz olmayacak burası. Burayı biz şeye göre hesaplamamız lazım. Bileşiğin formülüne göre hesaplamamız lazım. A Y üç arkadaşlar bir A bölü üç Y dersek bize atom kütlelerini vermiş. bir çarpı otuz iki bölü üç çarpı on altıdan iki bölü üç olarak bulduk. M A bölü M Y iki bölü üç oldu arkadaşlar. Elimde ne kadar var ona bakalım. Ne, hangisinden ne kadar var ona bakalım. Elimde kırk gram arkadaşlar A var. kırk sekiz gram Y var. O zaman hemen bakıyoruz. Elimde ikinin kaç katı var? yirmi katı. Yani A'nın yirmi katı var. Y'nin de on altı katı var. O zaman katı küçük olana göre harcama yapacağım. Y'den on altı kat harcadım. kırk sekiz gram harcıyorum yani. A'dan ise ikinin on altı katı kadar harcamamız gerekiyor. Katı küçük olana göre harcama yapıyoruz. Yani sınırlayıcı Y olmuş oluyor. Sınırlayıcı yazalım şuraya. otuz iki gram arkadaşlar A oluştu. A kullanılır. Artan madde miktarını bulalım hemen. Artan madde miktarımız arkadaşlar kırk eksi otuz ikiden sekiz gram A artar arkadaşlar. Bu artan maddenin olması için hangi maddeden kaç gram eklenmelidir? Y'nin tamamı tükendi arkadaşlar. sekiz gram da A arttı. sekiz gram A arttıysa arkadaşlar şimdi tepkimeye bakalım. A ile Y tepkimeye girdiğinde A Y üç oluşuyor. Ve bunlar iki K'ya üç K olacak şekilde tepkimeye giriyor. E sekiz gram elimde arkadaşlar ne var? A var. sekiz gram A var. Bunun tamamının harcanması için en az üç K kadar Y eklenmesi lazım. Artan olmaması için, tamamının harcanması için. O zaman iki K eşittir sekiz ise K eşittir dört gram. Buradan da arkadaşlar ne kadar Y eklenmesi gerektiğini bulalım. üç çarpı dörtten on iki gram Y eklenmelidir. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, artan madde problemleriyle ilgili anlatacaklarım sizlere bu kadar. Bir dahaki video dersimizde yine sabit oranlar kanununda eşit kütle soruları var. Onlarla devam edelim. Yine Aydın Yayınları'na teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video derste görüşmek üzere.